Geleneksel üye istişare toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İş dünyası ile kamu kurum ve kuruluşları bir araya getirmeye devam eden Başkan Çiçekçi, MÜSİAD üye istişare toplantılarında kahraman şehrin önde gelen temsilcilerini konuk ediyor.
E, hakikaten e, güzel bir şehir e, kuruluyor.
MÜSİAD'ın bu seferki konuğu ise Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay oldu.
Burada da amacımız Maraş'la ilgili, Maraş'ımızla ilgili tüm dünyada ne kadar belge, bilgi varsa burada sergilemek.
Başkan Okay burada Dulkadiroğlu Belediyesi'nin yapmış olduğu projeleri üyelere anlatarak onlarla görüş alışverişinde bulundu.
Yedi buçuk yıldır da Dulkadiroğlu ilçemize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Program sonrası Genç MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Samet Beşen yaptığı açıklamada şunları söyledi.
E, Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Sayın Necati Okay Bey'i bugün Genç MÜSİAD konağımızda Genç MÜSİAD'la birlikte ağırladık. E, Dulkadiroğlu Belediyesi'nin faaliyetleri ve projeleriyle alakalı güzel geri dönüşlerle ilgili konuştuk ve projeleri anladık. Bununla ilgili başkanımıza Kahramanmaraş için yaptığı, Dulkadiroğlu Belediyesi için yaptığı proje ve oluşumlar için çok teşekkür ediyoruz.
MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Serdar Salih Çiçekçi ise Dulkadiroğlu Belediyesi'nin çalışmalarını dinledik. Bizlere zaman ayırdığı için Başkan Okay'a ve ekibine çok teşekkür ediyoruz dedi.
Dulkadiroğlu Belediyesi'nin yaptığı çalışmaları bizzat kendilerinden dinleme fırsatına eriştik. Ee, bizlere anlattıkları değerli çalışmaları da birçoğunu da yerinde de gördük. Kendileriyle daha önce yönetim kurulu üyelerimizle ve üyelerimizle birlikte de yapılan çalışmaları görme ve inceleme fırsatlarımız da olmuştu. Ee, bize bugünü kendi ekibiyle birlikte ayırdıkları için biz ayrıca Kahramanmaraş MÜSİAD Şube olarak hem şahsım hem yönetim kurulu adına şükranlarımı sunuyorum. Teşekkürlerimi bir arz ediyorum.
Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay ise kentte yapılan ve yapılacak olan projelerle ilgili verimli bir toplantı olduğu ifadelerini kullandı.
Öncelikle başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi burada ağırladılar. Belediyemizin faaliyetleriyle alakalı üyelerimize bilgi vermemize vesile oldular. Biz de bu yedi buçuk yıllık zaman içerisinde Dulkadiroğlu'muzu nereden aldık ve nereye getirdik? Bundan sonra ne yapacağız? Bunlarla ilgili paylaşımlarda bulunduk. Karşılıklı soru cevap şeklinde Maraş'ın ihtiyaçları, yapılabilecekler, sorunları, problemleri, iyi yapılan şeyleri, her şeyi konuştuk, tartıştık. Ee, çok güzel, verimli bir e, toplantı oldu. Ee, kendilerine bu akşam bizi burada ağırladıkları için, bize bu imkanı verdikleri için de iki başkanıma da çok teşekkür ediyorum.